Merhaba güzel bayanlar. Bugün kızımla birlikte sizlere pirinç pilavı yapacağız. Kızımı da mutfağa soktum. Artık öğrenmesi lazım değil mi? Evet bebeğim, önce pirinçlerimizi ölçerek kavanozumuza koyalım. İki bardak yeter bence bize. Dikkatli ol. Yavaş annem. Öğreneceksin annem, öğreneceksin. Dök şimdi oraya. Biraz daha, şimdi bir bardak daha al.
Şuradan alayım bence.
Onu az sonra toplayalım istersen. Sen bir bardak daha ekle. Yavaş yavaş bebeğim, yavaş yavaş, sakin dökülsün olsun. Heh. Abarttın azıcık, neyse oldu. Tamam annem, onu da dök. Şimdi oraları topla anne. Nihal toplarken ben bu videoyu kapatayım bence. Annem şimdi güzelce bir yıka onu. Evet, sıcak tarafına getir. Getir anne. Heh. Yıka güzelce. Tamam. Şimdi koy. Kabına koy anne. Dökmüyorsun. Heh, öyle. Suyu ekle. Aç suyu. Aç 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 aç. Heh. Üstüne gelene kadar su eklersin. Biraz doğru yeter. Tamam. Kapat suyu. Şöyle bir salla bakayım bir. Evet, böyle bir yarım saat ıslatılmış bir şekilde duracak annem, tamam mı?
Tamam.
Bebeğim şimdi ocağımızı açıyoruz. Pirincimiz yarım saat suda ıslandı.
Ne kadar? Açayım. Şöyle açayım mı?
Ortada dursun. Ha, birazdan kısacağız çünkü. Ee, pirinci dökmeyeceksin. Bekle. Ee, tereyağı.
Ya.
Ha, bir kaşık tereyağı. Tamam.
Kaşık olmuştur herhalde.
Evet. Şimdi biraz da sıvı yağ ekle anneciğim. Ekle.
Yeter mi?
Birazcık daha. Tamam. Onu da yerine koy. Şöyle e, kaşığı al, biraz karıştır. Erisin. Yağımız eridi. Anneciğim şimdi şehriye. Şehriye dökeceğiz.
Tamam.
Şöyle bir avuç dök istersen.
Al bu şöyle.
İyi, dök dök. Tamam, yeter bebeğim. Kapat şehriyenin kapağını. Kavur güzelce, şehriyelerimiz kızarana kadar kavuracağız.
Az olmadı mı şehriye?
Hayır hayır. Çünkü iki bardak yaptık, çok yapmadık.
Ne yapayım? Şunu ekleyeyim mi?
Evet, şimdi pirincimizi ekliyoruz. Dikkat et. Güzelce kavuracağız böyle, tamam mı bebeğim? Şimdi sıçraması geçer zaten. Yanıyor mu eli?
Yok, şimdi yanmıyor. Az önce yanıyordu.
Tabii ha, o ilk döktüğümüzde öyle biraz olabilir ama sonra rahatlar. Şimdi açıyorum bak altını. Tane tane olmaya başladı değil mi? Güzelce.
Oldu bence.
Oldu mu?
Hı hı.
Tamam, bakayım bakayım. Hmm. Şimdi iki bardak pirincimiz var.
Evet.
Sıcak su dökeceğiz üzerine, tamam mı?
Ne kadar?
Şimdi ölçümüz ıslatılmış pirince bire bir buçuk. Yani e, bir bardak pirince bir buçuk su bardağı sıcak su ekleyeceksin. Aynı bardağı kullan. Peki bizim iki bardağımız var. İki bardak pirince ne kadar yapacağız? Evet, dök bakalım. Bir, evet.
<laughs>
Dökersin, dökersin. İki, güzel. Dikkatli ol.
Ve üç.
Üç. İstersen azıcık daha dök.
Niye?
Çünkü e, üstünü tam doldurmadın gibime geldi bardağın. Sen biraz daha su ekle. Çok az. Evet. Şimdi tuzumuzu ekleyelim anneciğim. Bir çay kaşığı, bir çay kaşığı da zerdeçal. Biraz azalt. Evet. Tamam. Oo, çok güzel olacak. Güzelce. Dök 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 dök. Hepsini döküver. Şimdi karıştır. Karıştır güzel.
Mükemmel oldu.
Tamam.
Ne yapayım şimdi?
Kapağını kapatıyorsun ve altını kısıyorsun.
En son ama.
Evet, en son kısık olacak.
Tamam, kapattım.
Hadi pişmesini bekliyoruz. Şimdi pirincimiz suyunu çekti. Aç bakayım bir.
Karıştırayım mı bir?
Şöyle bir bak bakayım bir.
Alt üst edebilirim.
Alt üst etme, hayır.
Ne yapayım?
Şimdi şöyle tut. Suyuna bir bak bakayım. Evet, suyu gayet güzel.
Dur bekle ben yapayım.
Sen yap hadi.
Şimdi bir şey.
Tamam. Altını kapat anne.
Full kapatıyorum.
Hı hı, full kapat.
Kapattım.
Şimdi heh, havlu kağıdı al. O havlu kağıdı dinlenmesi için şöyle aç bakalım. Hmm.
Çok sıcak ha.
Şimdi al kaşığı tut sapından. Tencerenin sapından tut.
Karıştırıyor.
Karıştır. Alt üst et şöyle. Hmm. Pilavımız çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Hı hı. Öğrendin mi anne?
Öğrendim.
Aferin. Pilavlar senden bundan sonra, tamam mı? <laughs> Hadi hepimize afiyet olsun.